Evet arkadaşlar, Albea'nın titreme, vuruntu, çok ses yapma ve diğer problemleri için size yardımcı olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Albea'da 3 tane sensör var. Bakın, birisi bu. Görüyorsunuz değil mi? Diğeri buradaki mazot sensörü, mazot basınç sensörüdür. Diğeri de bu arkadaki, hemen şöyle göstereyim. Hortumun altındaki MAP sensörü. Bu üç sensörü 3 tane vida tutuyor. Bu üç sensörü değiştirdiğiniz zaman aracınızdaki ses, vuruntu, rolanti dalgalanması ya da değiştirmeden önce bir temizleyin. Ben temizletiyorum her yıl. Çok faydasını görüyorum. Motor sesi falan gayet güzel geliyor. Ondan dolayı sizin de Albea'nız veya 1.3 multijet motorla bir araç kullanıyorsanız bu üç sensörü her yıl temizletmenizi tavsiye ederim. Bu üç sensör gerçekten aracın ciğerini bile değiştiriyor.